Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine güzel bir montajla karşınızdayız. Aracımız iki bin on altı model Kia Sportage. Takmış olduğumuz cihaz Navix marka Android on bir işletim sistemine sahip multimedya cihazı. Cihazımız aracımızla tam uyumlu. Tüm konfigürasyon ayarları yine çalışmaya devam ediyor. Montaj yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmedik. Orijinal soketlerine birebir montaj yapıldı. Bu iki bin on altı Sportage'lerin dolu olan paketi, ekranlı olan paketi. Bunda birkaç farklı özellik var. Bu özelliği genelde multimedya cihazları desteklemiyor ama bizim cihazımız tam destekliyor. Öncelikle geri vites kameramız orijinal arkadaşlar. Vitesi R'ye aldığımız zaman geri vites kameramız, orijinal kameramız aktif çalışıyor. Direksiyonu çevirdiğimiz yöne göre görmüş olduğunuz gibi yaylarımız dönme yapıyor. Çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Ayrıyetten bu aracın klima ekranı, e, teyipte görünüyor. Yani klima bilgisini teyipten alabiliyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi klimayı açıyorum, kapıyorum. Derece değiştiriyorum. Çift yönlü klimamız var. Bunların hepsini sağlıklı bir şekilde ekranımızda görebiliyoruz. Ee, bunun haricinde bir de orijinal multimedyasının tuş takımı alt tarafta. Yani teyipten bağımsız alt tarafta klimanın üstünde bir tuş takımımız var. Görmüş olduğunuz yer. Burası teybimizin, e, aracımızın orijinal teybinin, e, kontrol paneli. Bu kontrol panelimiz de sağlıklı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ileri geri parça atlatma, ses açma kısmı, F M, medya, telefon cevaplama, navigasyon, display, setup ve manuel parça atlatma hepsi sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandamız üzerindeki tuşlarımız da komple aktif. Ses açma kısmı, ileri geri parça, e, atlatma, telefon cevaplama, telefon kapatma, mod değiştirme ve mute tuşları. Bunların hepsini de eksiksiz kullanmaya devam ediyoruz. Cihazımızda ayrıyetten sesli komut özelliği var arkadaşlar. seksen ayrı komutu konuşarak cihaza verebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse sesi yükselt, sesi kapat, ekranı kapat, ekranı aç, radyoyu aç. Görmüş olduğunuz gibi seksen ayrı komutu bu ve buna benzer hepsini sağlıklı bir şekilde cihaz üzerinde kullanabiliyoruz. Cihazımızda bir de CarPlay ve Android Auto özelliği var. Yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, telefonumuz eğer iPhone ise veya Android ise fark etmiyor. Şarj kablomuzu teybimizin U S B girişine bağlamak. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde CarPlay ekranımız geliyor. Bu dakikadan sonra telefonumuzu elimizden bırakabiliriz.
CarPlay'imizi artık aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. CarPlay'de neleri kullanabiliriz? Haritalarımızı direkt aktarıyor. Telefonumuz üzerindeki haritayı aktarıyor. Bu sayede geçmiş adreslerimizi ve kayıtlı adreslerimizi de kontrol edebiliyoruz. WhatsApp'tan konum gelirse teyp üzerinden bu konuma gidebiliyoruz. Telefona herhangi bir müdahale yapmamıza gerek yok. Tekrar geri geldik. Çalınan listelerimizi görebiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Telefonumuzu direkt aktarıyor. Telefonumuzda son aramalar ve rehberimizi de görebiliyoruz. Bu sayede arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Tekrar geri geldim. Kısa yol olarak müzik ve haritalarımı görebiliyorum. Mesajlar bölümümüz var. Mesajlar bölümünde Siri bize yardımcı oluyor. Sesli olarak karşı taraftan gelen mesajı bize okuyor. Veyahut da yine Siri yardımıyla karşı tarafa konuşarak mesaj yazabiliriz. Aşağıdaki arama tuşuna bir defa basarsam teybimizin orijinal multimedya ekranına geçiş yapıyor. Tekrar e, eğer CarPlay ve Android Auto'ya geçmek istersem de uygulamalar bölümünden T-Link uygulamamız var. Ona bir defa basmam yeterli. Bir sonraki sayfaya geçtim. Burada yine kısa yol, kısa yol olarak Yandex ve Google Maps internet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programlarını görüyoruz. Ayarlar bölümümüz var. Ayarlar bölümünde iPhone'un bize sunmuş olduğu bazı araçla alakalı ayarlarımız mevcut. Bunları da bu kısımdan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar geri geldim. WhatsApp'ımız var. WhatsApp'ı da yine mesajlar bölümündeki gibi Siri yardımıyla kullanabiliriz. Karşı taraftan e, gelen mesajları bize sesli okur veyahut da karşı tarafa sesli mesaj yazabiliriz. En başında haritalarda söylediğim bir şey vardı. Müşterilerimiz bunu çok merak ediyor. WhatsApp'tan arkadaşınızın yollamış olduğu konuma telefonu herhangi bir müdahale etmeden direkt teyp üzerinden gidebiliyorsunuz. Direkt konumumuzu teypten açabiliyoruz arkadaşlar. CarPlay'imizin kullanımı da bu şekilde. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar radyodan başlayalım. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Yukarıda bir kısa yol çubuğumuz var. Oradan hızlı arama yapabiliyoruz.
Zaman Filo kiralama seni bekliyor.
Bulmuş olduğumuz kanala hafızaya almak istersek aşağıda altı tane hafıza kanal yerimiz var.
sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yirmi altı seksen yedi çift sıfır sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yirmi altı seksen yedi çift sıfır.
Nereye hafızaya alacaksak üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Yine direksiyon kumandasından hafızadaki kanalları gezebiliriz.
Caskar Filo.
Aşağı taraftan görmüş olduğunuz gibi radyonun üzerinden manuel arama yapabiliyorum. Ses açma kısmım yine sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Tekrar geri geldim arkadaşlar. Müzik bölümümüz var. Cihazımızın kendi aile hafızasına müzik atabiliriz. Cihazımızda iki ayrı U S B girişi var. Bu U S B girişlerinden flash disk, hard disk bağlayabiliyorum. Kopyala yapıştır yöntemiyle bunların içindeki müzikleri cihaza aktarabilirim veyahut da videoları veyahut da hiç aktarmadan direkt U S B veya hard disk içindeki müzik videoları cihaz üzerinden oynatabilirim. Şu şekilde göstereyim size. Şu an e, direkt parçamızı açtık. Seçmiş olduğumuz parçada ileri geri sardırma yapabiliyoruz.
Daha sonrasında direksiyon kumandasından yine ileri geri parça atlatabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Ekran üzerinden de parça atlatmam sağlıklı çalışıyor. İstersem e, teybimizin kullanım paneli üzerinden de ileri geri parça atlatma, ses açma kısmı yapabilirim. Tekrar geri geldim. Video bölümümüz var. Ekranımızın ekran çözünürlüğü bin yirmi dörde altı yüz H D panel ve I P S ekran kalitesine sahip. Gün ışığında bile gayet net görüntü alabiliyoruz bu sayede. Ee, burada da yine tüm direksiyon kumandam, kontrol panelim hepsi aktif çalışıyor. Burada da son derece rahat bir şekilde kullanımını yapabiliyorum. İstersem ekrandan sardırma da yapabilirim arkadaşlar. Bakın, sardırmalarımda bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazımızın gerçek Android on bir olmasından kaynaklanıyor ve işlemcisinin çok sağlam olmasından, yani kaliteli bir işlemci kullanıyor. Ee, geçişlerimiz bu sebeple gayet hızlı. Video bölümünden geri geldik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaparsak artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliriz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bunun haricinde bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Tabi CarPlay ve Android Auto kullanıyorsak Bluetooth kullanmamıza gerek yok. Zaten telefon görüşmelerimiz aktif olarak CarPlay ve Android Auto'da cihaza yansıyor. Ayarlar bölümümüz var. Ayarlar bölümünde en çok kullanacağımız internet bağlantısı. Ağ ve internete giriyorum. Kablosu etkinleştiriyorum. Bulmuş olduğum ağlardan hangisine bağlanacaksam üzerine bir defa tıklıyorum arkadaşlar ve şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra normal bir tablet bağlar gibi cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da tüm uygulamalar bölümünde Google Chrome'da gezinti yapabilirim. İnternetini bağlamış olduğum telefonun ekranını yansıtabiliyorum Easy Connect özelliğiyle. Android ve iPhone olması fark etmiyor. Google haritalarım var. Yine internet bağlıyken kullanabileceğim navigasyon programı. Play Store'umuz var. Buradaki ha- uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa bunlar Spotify, Fizy, Tivibu, DigiPlus tarzı uygulamalar olabilir. Cihazıma indirip kurabiliyorum ve sağlıklı kullanıyorum. Bir sonraki sayfaya geçtim. YouTube'umuz var. Video seyredebiliriz arkadaşlar. Ee, ayrıyeten Spotify üyeliğimiz varsa buradan da müzik dinleyebiliyoruz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emre garaj nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.